Bismillahirrahmanirrahim. Demokrat Parti Belediye Başkanı adayı Nuri Çakırcalı olarak iki bin on dört Dursunbey Belediye Başkan adaylarına başarılar diler. Belediye Başkanımız Mehmet Ruhi'ye de yaptığı on beş yıllık hizmetlerinden dolayı teşekkürlerimi sunarım. Siz sevin sevmeyin, bu halk onu üç dönem belediye başkanı seçti. Herkes kendine göre doğru olanı yapar. Mehmet Ruhi kardeşim de bundan sonraki hayatında başarılar dilerim. <clears throat> kırk beş yıllık siyaset hayatımda bir kere belediye başkanı adayı oldum. Seçerseniz gece gündüz çalışırım. Benim halk için koparamayacağım hiçbir iş yoktur. Ben ve teşkilatım gece gündüz yüz üç köy ve mahalleleriyle tek tek köylümüzün elini sıktık. Halini hatırını sorduk. Yüzlerce, binlerce köylümüzün köyüne ne gibi hizmet edilmesi gerekir diye yerinde gördük. Fakire garibana iş ekmek hayaliyle Dursunbey'in göçünü önlemek için basmadığımız taş, görmediğimiz yer kalmadı. Sayın Dursunbeyli hemşerilerim, bu seçim ya Dursunbeyli'nin varoluşu ya da yok oluşu seçimidir. Dursunbey'imizi ve belediyemizi beş koldan çalıştıracağız. Bir, fabrikalaşmak. İki, inşaat alanları. Üç, turizm alanları. Dört, gençlere yönelik projeler. Suyumuzun değerlendirilmesi. Biz çalışmak için geliyoruz. Biz gülen Dursunbey yaratmak için geliyoruz. Göç eden Dursun Bey'imize moral vermeye, güç vermeye geliyoruz. Biz yüz üç köyü gezerken göbeğimize kadar çıkan çamuru köylüye gösterdik. İşte bu çamurlar AK Parti eseridir dedik. Siz ne dediniz? Tayyip Erdoğan'a oy mu ver dediniz? Halk ve köylü AK Parti'ye kızgın. Camilerde su olmadığı için bidonlarla abdest aldık. Yollar olmadığı için arabayı parçaladık. Bursa'nın, Kütahya'nın asfalt olmadık köyleri kalmamış. Bizim ise köylerde insan kalmamış. Köyün birinde ihtiyar kendi mezarını kendi kazmış. Sayın halkım, sen de AK Parti'ye oyunu vermeden kendi mezarını kazsan iyi olur. Çünkü Dursunbey'de insan kalmayacak. Bu seçim Dursunbey'in ya varoluşu ya, ya yok oluşudur.
Sayın halkım, Dursunbey için yapacağım az da olsa biraz projeleri size anlatacağım. Çünkü iki seneden beri size anlatıyorum bu projelerimi. Hedefiniz varsa dünyayı fethedersiniz. Bizim hedefimiz Dursunbey'e hizmet etmektir. Eskiden bir laf vardır. Eşek ölür, semeri kalır, insan ölür, eseri kalır. Sayın halkım, baraj projesi, bu mega proje Dursunbey'imize enerji ve su, ticaret açısından büyük gelir getirecek. Motor projesi. Bu projede bize yakın illerden ve ilçelerden insan akımı olacak. Her Dursunbeyli'ye taksitle arsa, Dursunbey'den gidenler dahil. Venedik ve Kanal projesi. Turizm açısından Dursunbey'in ismi Türkiye ve dünyada duyulup Dursunbey'imize turist akımı olacak. Ayvazağa ve Kölemir bölgesine balık ve alabalık yetiştiriciliği projesi ve yapılması ve teşviki. Galericiler sitesi yapılması ve araba pazarı kurulması. Hıdırlık çöplüğünün kaldırılması ve yerine ağaç dikilmesi. Marangozlarımıza, marangozlarımızı dernekle birleştirip yaptıkları mamulleri Türkiye ve dünya pazarına tanıtmak. Tavukçuluk dünyasının projeleri. Banvit, Hastavuk, Keskinoğlu, Bupiliç müdürlerine gidip bizzat istediğiniz yatırımı Dursunbey'imize yapın, teşviki ve damızlık, kuluçka veya kesimhane nasıl yatırım yapacaklarsa belediye olarak yardım edilmesi, Dursunbey'imize iş imkanı yaratılması, teşviki yapılması. Sayın halkım, bu milletin şahlanışı, bu milletin bize karşı sempatisini gördükçe Dursunbey için daha çok çalışmak geliyor içimizden. otuz Mart akşamı öbür partilere fark atarak belediye başkanlığını kazanacağımıza inanıyoruz. Ve bu zafer sizin olacak, Dursunbey halkının olacak. Ve bütün Dursunbeyli kardeşlerimin duasını istiyorum. Allah bizimle olsun. Sayın Dursunbeyli kardeşlerim, AK Partisi'ne oy versinler diye takka, şapka, top, bez, paket gibi bir sürü promosyonlar veriyorlar. Siz onları alın. Çünkü o hediyeler sizin alın teriniz, sizin vergileriniz, otuz Mart'tan sonra gelecek zamlar. Ve en önemlisi Demokrat Parti'nin hazine yardım paraları. Çünkü Demokrat Partisi'ne beş kuruş delik para vermediler.
Bunlar hediye vereceklerine her eve iş verseler daha iyi olmaz mı? İş imkanı verseler daha iyi olmaz mı? Yine siz bunları aldıktan sonra gidin Demokrat Parti'nin, Kırat'ın böğrüne basın ki Dursun Bey de büyük göçü anlasınlar, işsizliği anlasınlar, bunlara tepki oyu verin ki Dursun Bey'e hizmet gelsin. Sayın halkım, zaten bunlar Dursun Bey'in on beş yılını yediler. Bu söylediklerime hiçbir tane kimse kızmasın. Ne AK Partili kızsın ne Dursun Beyli kızsın. Çünkü gerçekler acıdır. Bize Balıkesir bakmayacak. En iyisi biz Bursa veya Kütahya'ya geçelim. Bu iller bize daha iyi bakar. Sayın Balıkesir siyasetçileri, Dursun Bey'i takip edin. Artık eski halk öldü. Yeni nesil yetişti. Ve bu halk ne yapacağını siz de göreceksiniz. Sandıktan Demokrat Parti ve Nuri Çakırcalı çıkacak. Sayın halkım, ben sizlerin karşına, karşınıza müzikle, reklamla gelmiyorum. Ben projelerle geliyorum. Bayrakla, arabayla, konvoyla bunlar on sene önceydi. Arkadaşlar, mazotlarınıza yazık etmeyin. Sesinize de yazık etmeyin. Basit şeylerle Dursun Bey'in kanacak hali kalmadı. Dursun Bey'e iş lazım. Dursun Bey'imizin tek kuruşunu kimseye yedirmem. Çünkü ben zorlu bir insanımdır. İşime gelmedi mi hiç anlamam. Balıkesir Büyükşehir Belediyesi'ne seçilecek başkanımıza Allah sabırlık versin, Allah bana da sabırlık versin. Herkes Allah'a emanet olsun.